Malatya merkezli gerçekleştirilen soruşturma çerçevesinde sekiz ilde düzenlenen operasyonda aralarında infaz koruma memurlarının da bulunduğu yirmi iki şüpheli işkence, eziyet, görevi kötüye kullanma, zimmet ve ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Akçadağ Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma çerçevesinde cezaevinde işkence, eziyet, görevi kötüye kullanma, zimmet ve ihaleye fesat karıştırma gibi suçları işleyen görevlilerin yakalanması için Malatya İl Jandarma Komutanlığı'nca operasyon düzenlendi. Malatya merkezli gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonla sabah erken saatlerde belirlenen adreslere operasyon düzenleyen jandarma ekipleri Malatya'da Akçadağ T tipi kapalı ceza infaz kurumunda halen görevde olanların da aralarında bulunduğu şüphelileri gözaltına aldı. Malatya'da on bir, Adıyaman'da iki, Ankara'da iki, Antalya'da bir, Elazığ'da iki, Kayseri'de iki, Kırıkkale'de bir ve Mersin'de bir olmak üzere toplam yirmi iki şüpheli eş zamanlı operasyonla gözaltına alındı. Şüphelilerden ikisi açığa alınan kurum müdürü, ikisi idari amir ve on sekizinin ise infaz koruma memuru olduğu öğrenildi. Diğer illerde gözaltına alınan şüpheliler de soruşturmanın başlatıldığı Malatya'ya götürüldüğü ve gözaltı süresinin ardından şüphelilerin mahkemeye sevk edileceği bildirildi.